Bir saniye bekleyin. Evet doğru. Bu da böyle olmayacak. Yüzüm gözükmeyecek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün yani bir kağıt savaşı yapmak istedim. İşte. İşte bir sürü şeyimiz var. Sarı olan sen niye şu? Ben şu görüm ya sarıdı. Ee, ee, tamam neyse buradan geçelim. Hadi savaşa başlatıyorum. Burada savaşta adlarını söyleyeceğim. Birinci. Yaprak versus ateş. Aa, biraz korkuyorum. Hem de su asit. Aa! Ne korkuyor mu? Aa! Ateş kazandı. Hem de kaybedenler adayı alamayacaklar. Yani işte sihirli adayı. En iyisi. Tamam ateş kazandı. İşte burada. Beyazlar işte kazandı bu. Tamam. Süng Sünger versus Alev Robot. Bobo sürücü robot. Sünger kazandı. Nasıl ama kalktı ki vallahi. Ben bilmiyorum. En iyisi süngeri buraya koyalım. Tamam. Şimdi, şimdi bu biraz ilginç oldu. Star Wars'taki Ulu, Ulubiyon şeyi versus Sovyet Birliği bloku. Başlıyor. Sovyetler Birliği kazandı bulamaz. Tamam işte kazanırdı biliyor. En iyisi hı. Amerika versus Şeker. Amerika kaybetti. Tükürük. Tamam şeker kazandı. Çünkü vallahi ben de bilmiyordum bunun ne olduğunu. Ee, tamam. Daha da çoğumuz var. Kara delik versus su. Tamam. İşte ben su istiyorum. Ne? Çekildi direkt. Kara delik kazandı. Kız kız bana versus ölüm yıldızı. Dı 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 dı. Gitti. Lazeri kullanmasaydı ne bile bir dünya yarısını yok etti. Dı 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 et kadınları koyalım. Ya da son. Bu son bölüm değil. İşte son savaş. Kutu versus çarpı.
Senin için yapmam gerekir bunu kutuya. Kutu! Kutu tekledi ve öldürdü. Asitte. Ve kuzu kazandı. What the fuck? Tamam en iyisi. Hadi görüşürüz. Birinci bölüm tamamlandı.